Selahattin. Allah seni bildiği gibi yapsın.
Ne oldu? Polis mi geldi?
Daha beteri. O karıya mesaj atmışsın. Hep aklımdasın diyerekten.
Ya bende akıl mı kaldı ki aklımda olacak?
Ya hani görüşmüyordunuz ha?
Görüşmüyoruz. Ay yine içim sıkıldı. Panik atak.
Hadi yürü. Hadi yürü kalk, babam bekliyor. Karakolda mağdurlarla yüzleşeceksin. Gerçi en mağdur benim de burada. Sen biraz iyileş, sen biraz kendine gel. Gör bak seninle nasıl yüzleşeceğim ben. Sen gör. Hadi kalk, adam bekliyor. Kalksana.
Terliğim nereye gitti ben?
Bileyim nerede? Koridordadır, yürü. Esas önce ben o aşifteyle yüzleşeceğim de.
Playback yapmış bu.
Aa, öyle mi? Karşında canlı performans istiyorsun ha?
Ve hemen.
Hanımefendi, size çalıntı aracı satan bu şahıs mıydı?
Dediğim gibi internetten beğendim arabayı.
Anladık, internetten yazıştın ettin, okey. Yüz yüze sana arabayı satan bu muydu diyor, cevap ver.
Ya burada soruları ben sorarım.
Selahattin, memur bey sinirlenince bir klişeye dönüşmeye başladı. Sus!
Benziyor ama akşam karanlığıydı, emin değilim.
Birisine kafa atasım var.
Peki beyefendi, sizden araba kiralayan şahıs bu muydu?
Ya işte bunun gibi bıyıklı, göbekli, piknik tip bir şeydi.
Piknik mi? Allah!
Sakin, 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 sakin.
Sen ne arıyorsun bu kadının evinde reis?
Of! Vallahi duygusal bir münasebetim yok. Boyaya bayarım ya.
Aferin. Kenarın dilberlerine bulaşma. Ne oldu? Taş oldun kaldın ha? Reis, senin bilmende bir mahsur yok ama babamlara söyleme. Selahattin'in peşini bırak!
Ne diyorsun ya?
Bak, nasıl kabahatini biliyor, sustu kaldı.
Boğazı hasta konuşamayız ki.
Kendi cevap versin.
Selahattin Bey benim sadece akrabam. Bir kere satranç oynadık diye.
Ne? Satranç mı? Anca doktorculuk oynamışsınızdır siz.
Yalnız biraz seviyeyle tartışırsak.
Niye? Sen bunun avukatı mısın ha?
Ben kaba kulak olduğunda sürekli leblebi yedim diye.
Ne demek o be?
Herhalde ortalık yadırsın diye konuyu değiştiriyor, anlamadım.
Bana bak. Selahattin'in yakasından düşmezsen seni saçlarından tuttuğum gibi sokaklarda sürürüm ha!
Bu uluslararası alanda herkesin bildiği bir harekat.
Sokak süprüntüsü! Esas senin derdin ne ya? Niye savunup duruyorsun sen bunu deminden beri ha? Derdin ne? Kovuyorum seni şirketten. Haydi bakayım kovdum. Bul kendine bir iş. Hadi bakayım, hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.